Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Mutfaklarımızda yeşil, kırmızı, sarı mercimeğe çok alışkınız. Ama son zamanlarda bir yenisi daha sıkça karşımıza çıkıyor. Siyah mercimek ya da diğer adıyla beluga mercimeği. Bugün bu besin değeri yüksek, gizemli baklagili ve faydalarını Saniye annemizden öğreneceğiz. Hoş geldiniz Saniye Anne. Hoş bulduk Aslı'cığım. Evet, beluga mercimeği gerçekten de son dönemde hak ettiği ilgiyi görmeye başlayan hem lezzetli hem de besin değeri oldukça yüksek bir bakliyat. Tüm izleyicilerimize sevgiler. Hoş bulduk Saniye Anne. Saniye Anne, bu siyah mercimeğe neden beluga mercimeği deniyor? Diğer mercimeklerden farkı nedir ve neden son zamanlarda bu kadar popüler oldu? Biraz da tarihçesinden bahseder misiniz? Beluga mercimeği adını parlak siyah rengi ve küçük yuvarlak taneleriyle beluga havyarına benzediği için alıyor Aslı'cım. Aslında geçmişi çok eskilere dayanıyor. Yaklaşık 8000 yıl önce Anadolu'da yetiştirilmeye başlandığı biliniyor. Amerika'da ticari bir ürün haline gelmesiyle daha çok tanınır olmuş. Popülerliğinin artmasındaki en büyük etken ise şüphesiz ki zengin besin içeriği ve sağlık faydalarının daha çok anlaşılması. Pişerken dağılmayan, formunu koruyan bir yapısı var. Bu da onu salatalar ve garnitürler için ideal kılıyor. Formunu koruması ve havyara benzetilmesi ilginçmiş. Peki Saniye Anne, bu siyah mercimeği faydaları nelerdir? Onu diğerlerinden ayıran, gözde yapan özellikleri nelerdir ki mutfaklarımızda daha sık yer vermeliyiz? Saniye Anne gerçekten de besin deposu. Öncelikle içerdiği bolca besin lifi ve kompleks karbonhidratlar sayesinde uzun süre tok tutuyor. Bu, kan şekerinin de daha dengeli seyretmesine yardımcı oluyor. Önemli bir bitkisel protein kaynağı olduğu için özellikle vegan ve vejetaryen beslenenler için çok değerli. Kas gelişimini desteklerken hayvansal protein almak istemeyenlere güzel bir alternatif sunar. Yani hem tok tutuyor hem de protein sağlıyor. Bu özellikleri sayesinde diyet yapanlar veya belirli sağlık sorunları olanlar için de faydalı mıdır? Kesinlikle Aslı'cım, düşük kalorili olmasına rağmen tok tutması sayesinde tam bir diyet destekçisi olarak görülebilir. Zayıflamaya yardımcı olabilir. Kan şekerini dengeleme özelliği diyabet sorunu olanlar veya insülin direnci yaşayanlar için de olumlu bir etki yaratır. Aynı şekilde düzenli tüketildiğinde kötü kolesterolü yani LDL'yi düşürmeye yardımcı olduğu da biliniyor. Peki ya antioksidan özellikleri ve bağışıklık sistemine katkıları nelerdir Saniye Anne? Kanserle mücadelede bir rolü olabilir mi? Siyah rengini veren antosiyaninler sayesinde güçlü antioksidan özelliklere sahip. Bu antioksidanlar vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu da başta kolon kanseri olmak üzere bazı kanser türlerine yakalanma riskini azaltmada ve kalp damar hastalıklarından korunmada önemli bir rol oynar.
Vücuttaki iltihaplanmayı da azaltmaya yardımcı olur. Mineral içeriği ve sindirim sistemine etkileri nasıl Saniye Anne? Kemik sağlığına da bir katkısı var mı? İçeriğinde bulunan demir minerali sayesinde kansızlık sorunu yaşayanlara destek olabilir. Bolca fosfor içerdiği için kemik ve diş sağlığını olumlu yönde etkiler. Tabii o zengin lif yapısı sayesinde kabızlık sorununa çözüm olur. Bağırsakların düzenli ve sağlıkla çalışmasını sağlar. Bağırsak florasındaki dost bakterileri besleyerek genel sindirim sistemi sağlığını iyileştirir. Bu kadar çok faydası olan bir bakliyatı mutfaklarımıza nasıl daha sık dahil edebiliriz Saniye Anne? Nasıl pişirilir? Hangi yemeklerde kullanılır? Diğer mercimeklerden farklı bir pişirme tekniği var mı? Pişirmesi diğer mercimeklere benzer. Yaklaşık 20-25 dakika haşlamak yeterlidir. Önceden ıslatmaya gerek yoktur. En güzel yanı dağılmayan yapısı sayesinde salatalarda, mezelerde, pilavlarda ve hatta köftelerde bile kullanılabilir. Soğuk veya sıcak olarak tüketilebilir. Sebzelerle birlikte soteleyebilir, çorbalara kıvam ve besinlilik katmak için ekleyebilirsiniz. Topraksı, hafif cevizimsi kendine has bir lezzeti vardır. Peki bu kadar faydalı beluga mercimeğini nerelerde bulabiliriz? Ülkemizde yetiştiriliciliği yaygın mı yoksa daha çok ithal bir ürün mü? Alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Beluga mercimeği ülkemizde yaygın olarak yetiştirilmiyor. Çoğunlukla ithal ediliyor. Bu nedenle büyük marketlerin kuru bakliyat reyonlarında, organik ürün satan dükkanlarda, iyi aktarlarda veya online alışveriş sitelerinde bulabilirsiniz. Diğer mercimek türlerine göre fiyatı biraz daha yüksek olabilir. Alırken mutlaka güvenilir, bildiğiniz markaları ve satıcıları tercih edin. Ambalajının sağlam olmasına ve son kullanma tarihine dikkat edin. Saniye Anne, beluga mercimeği hakkında verdiğiniz bu kapsamlı ve değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Adeta bir sağlık küpü olduğunu ve mutfaklarımızda daha çok yer alması gerektiğini sayenizde çok daha iyi anladık. Ben teşekkür ederim Aslı'cım. Doğanın bize sunduğu bu güzel ve şifalı nimetleri tanımak, soframıza taşımak ve tadını çıkarmak çok değerli. Herkese afiyet ve sağlık dilerim. Evet sevgili izleyiciler, umarım bu video sizler için de faydalı olmuştur. Beluga mercimeğini daha önce denediniz mi veya bu bilgilerden sonra denemeyi mi düşünüyorsunuz? Favori tariflerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Saniye Anne ile daha fazla sohbet için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.